Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda 9.0.46 sürümü ile birlikte desteklenen Wings Açık Pencereler Araç Çubuğu desteğinden bahsediyor olacağız. Bu geliştirme sayesinde Wings uygulamasında masaüstü kullanımında olduğu gibi açık pencerelerin alt bölümde yer alan araç çubuğu üzerinde görüntülenebilmesi ve yönetilebilmesi desteklenmiş oldu. Bu uygulamanın kullanılabilmesi için özel parametre tanımları ekranında Wings Show Taskbar isminde özel parametrenin tanımlı olması gerekmektedir. Bu şekilde özel parametre tanımı sonrası alttaki toolbar üzerinde açık pencereler görüntülenebilir ve masaüstü uygulamasında olduğu gibi kullanım sağlanabilmektedir. Ayrıca daha önce olduğu gibi yan bölümde yer alan açık pencereler menüsünde de kullanıma devam edilebilmektedir. Mobil kullanımda ise daha önce olduğu gibi yan bölümde yer alan açık pencereler bölümünden bu pencerelerin görüntülenebilmesi ve yönetilebilmesine devam edilecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.